Of, inanılmaz sıkıldım. Ne yapsak acaba?
Acaba diyorum ki parka mı gitsek? Hayır çocuklar, ben nereye gideceğimizi biliyorum. Hı? Neresiymiş orası? Tabii ki de kuaföre. Hadi hadi beni takip edin. Ha? E, gidelim o zaman. Hmm, göreceksiniz hanımefendi, harika bir saç yapacağım şimdi size.
<laughs> Öyle mi? Hep yeşil saçım olmasını isterdim.
O halde sıkı durun, geliyor yeşil saç. Bakın. Mükemmel.
<laughs>
Biraz daha çevirelim. Evet. Şimdi biraz şekillendirelim. Şuralar şöyle, buralar böyle. Evet. <laughs> İşte çocuklar geldik burası. <laughs> İyi ama biz arabayız. Bizim saçımız yok ki. <laughs> Olsun, yaptırırız. Harika oldu hanımefendi. Merhaba. Ah, hoş geldiniz. Hanımefendinin işi bitiyor. Hemen sizi alırım. Ve son olarak da şöyle bir kurdeleyi takalım. Bu kadar mı olur? Gençleştiniz resmen.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun kaldım. Size iyi günler.
<laughs> İşte tam da bundan bahsediyorum. Biz de yaptırabiliriz. Sıradaki. Ben geliyorum. <laughs> Evet, aklınızda bir şey var mı? Hmm, doğrusunu isterseniz aklımda hiçbir şey yok. Tamam o zaman bana bırakın. Sizin gibi sevimli bir hanımefendi için renk olarak sarı size çok yakışacaktır. Ve özel bir model seçmeliyim. Hmm. Aha, buldum. İşte bu. Açalım. Mükemmel. Büyük değişim geldi işte. Yakıştı mı? Tekerleklerinizle uyumlu iki tane toka da taktık mı işte o zaman tamam olacak. <laughs> Mükemmel. Evet, güzelliğinize bakın. Hmm. Evet. Ben çok beğendim. Teşekkür ederim. Sizce nasıl olmuş? Ee, güzel. Evet, evet. Sen, sence? <laughs>
Evet, çok yakışmış. <laughs>
<sighs> Sizin için bana bir ilham geldi.
Ee, Ben yaptırmayı düşünmüyordum.
Olmaz. Çok güzel olacaksınız. Yürüyün lütfen.
Ama ama...
Yürüyün dedim. Size çok özel bir tarz yapacağım. Ve buna bayılacaksınız. Hı hı. Bir kere daha. Şimdi de son bir dokunuş. Mükemmel. Tamamdır, gidebilirsiniz. Geliyor.
Nasıl oldu?
<laughs> Bence çok yakıştı.
Umarım tekerleklerime takılıp kaza yapmam.
<laughs> Sıra sizde. He? Sizde çılgın bir kişilik görüyorum. O yüzden bu renk ve bu kalıp mükemmel olacak. Hazırsanız açıyorum. Hazırım hazırım, açın. Tamam. İşte nasıl? Ee, ee, hey! Ben bunu çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Geliyor geliyor. Nasılım? Bence çok yakışmış.
Bu kuaför maceramız bittiyse lütfen gidelim artık. Umarım takılma... Ay, ay, ay.
<laughs> Ee, bundan sonra parka mı? Olur. <laughs> Hoşçakalın. Saçım çok iyi oldu ya.